Merhaba canlarım, merhaba arkadaşlarım, merhaba güzellerim. Ha önce neden canlarım diyorum, onu açıklamalıymışım. Hepiniz bir cansınız da onun için canlarım diyorum. Hepiniz bir can değil misiniz? Herkes can. Hepimiz can. Ben de bir canım, ben de sizin canınızım, sizler de benim canımsınız. Yani bunun altında lütfen başka bir şey aranmasın. Benim dünyadaki hiçbir, hiçbir ama tekrarlıyorum hiçbir dinle, tarikatla, mezheple kavgam yok. Hiçbirisiyle çok fazla içli dışlı da değilim. Ben insanı insan olduğu için seviyorum. Sizleri de haliyle can olduğunuz için seviyorum. Bunu bir defa öncelikle söyleyeyim. Bunu neden söyledim? Yorumlarıma bakarken, yorumlarımı dinlerken lütfen benim bu tarafımı göz önünde bulundurunuz. Yani ben dinlerle kavgalı olmadığım gibi iç içe de değilim. Bunun bilinmesinde kendi açımdan, kendi açımdan sizler de yorumlarımı dinlerken sizin açınızdan fayda olduğu kanaatindeyim. Sadece bir, bu bir kanaat. İnanan inanır, inanmayan da tabii ki inanmaz. Benim güzellerim, evet. Milli Eğitim Bakanlığı andımızın okunmasına, yeniden okunmasına izin veren Danıştay kararına itiraz etti biliyorsunuz. Hukuk terimiyle temyiz etti. Dilekçe belli oldu. Dilekçe neden verilir ya da karşı görüş neden temyiz ettiği bazı gerekçeler gösterilir. Evet, biz Milli Eğitim Bakanlığı olarak andımızın okunmasını istemiyoruz dedi Milli Eğitim Bakanı. Muhalefetin de pek sevdiği Milli Eğitim Bakanı. <laughs> Çok güzel bir ülkeyiz. Samimi söylüyorum, çok güzel bir ülkeyiz. Bir şey aramak istemiyorum. Hiçbir şey aramak istemiyorum. Ama bazen aklıma Milli Eğitim Bakanımızın, mevcut Milli Eğitim Bakanımızın okullarıyla ilişkisi olan yazarlar mı acaba bizi bir yerlere yönlendiriyorlar? Hani ısırgalar vardır, keçiler, koyunlar girer, sağılacaklardır. Çocuklar da onları böyle hayda yaparlar, sağacak olan çobana doğru. <laughs> Neyse, çok da fazla girmek istemiyorum. İşte o Milli Eğitim Bakanlığı andımızın neden okunmadığının gerekçesini yazdı. Andımız çok çağ dışıymış. Evet, andımız çağ dışıymış ve faşistmiş. Aynı Milli Eğitim Bakanlığı andımıza çağ dışı diyen, yani sadece doksan yıl önce yazılan sözcüklere bir şiir gibi bir anda çağ dışı diyen kafa, bin dört yüz sene önceki Bir dinin bütün okullarda öğretilmesi için çaba harcıyor. Bilimden söz etmiyorum. Mektepler bilim yuvasıdır. İlim yuvasıdır. Ama dinler ilim de değildir, bilim de değildir. Bilim mutlak surette bir laboratuvarda kanıtlanmış olan şeylerdir. Suyun yüz santigrat derecede normal şartlarda sıfır deniz seviyesinde yüz santigrat derecede kaynadığı bilimsel olarak kanıtlanmış. Bunu tabii öğreteceksiniz. Ama, ama hiç kimsenin bugüne kadar gidip görmediği bir cennet ve cehennem üzerinden eğitim vermeyeceksiniz. Buna eğitim, bu eğitimi veremezsiniz. Ha veriyorsunuz. Veliler istiyor. Saygı duyuyoruz. Ben şahsen saygı duyuyorum. Yobazlaştırmamak şartıyla, yozlaştırmamak şartıyla, bilimi ve ilimi inkar ettirmemek şartı ile, mekteplerden laboratuvarı ve felsefeyi kaldırmamak şartıyla din dersleri verebilirsiniz. Ama bütün dinlerin derslerini. Türkiye'de bir tek din yaşamıyor. Türkiye'de bir tek mezhep yok. Türkiye'de farklı mezhepler var. Türkiye'de farklı dinler var. O çocuklar da dinlerini öğrenmek isteyebilirler. O zaman onların da din derslerini vereceksiniz. Hatta o kadar ki bazı çocuklar belki de belki de nüfus cüzdanlarında yazan dini değil, merak ettikleri bir başka dini ya da başka dinleri öğrenmek isteyeceklerdir. Bunu da kabul edeceksiniz. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir. Anayasasında böyle yazıyor. Anayasayı ben yazmadım. Aynı anayasayla siz Türkiye Cumhuriyeti'ni, devletini yönetiyorsunuz. Sizlere söylüyorum ey parlamenterler ve ey ülkeyi yöneten yöneticiler, yani Cumhurbaşkanı ve bakanlar. Tabii ki Milli Eğitim Bakanı. Sayın Milli Eğitim Bakanı. doksan sene önce yazılmış ve yoktan, küllerinden var olmuş bir ulusu yaratan bir mücadelenin, bir uluslaşmanın muazzam, bence, bence muazzam ve içinde asla ırkçılık, asla ümmetçilik, asla kafatasçılık olmayan sözcüklerini çağ dışı buluyorsanız ben de dini, dini bin dört yüz sene önce indirilmiş olan dini, ondan iki, bundan iki bin sene önce indirilmiş olan bir başka dini, iki bin beş yüz sene önce indirilmiş olan bir başka dini çağ dışı bulmakta yerden göğe kadar haklıyım. yüz yıl dediğimiz ne ki? O yüz yıllık, doksan yıllık hatta doksan yıllık büyük mücadele, yani doksan yıl derken şiirin yazıldığı tarihlerden söz ediyorum, hala devam ediyor. Halen, halen yaşayanları içimizde. O dönemin, o dönemin çocukları bugün Türkiye'nin İleri yaş kuşakları diyelim isterseniz. Ama halen içimizdeler. Beraberiz, birlikte yaşıyoruz. Benim güzel arkadaşlarım, benim güzel çocuklarım. Dünya insanlığı için iki tane büyük tehlike var. Bunlardan biri dincilik, din, din yani din yobazlığı, diğeri ırkçılık. İkisi de insanlığın geleceği için büyük felaket. Bakın tarihe, dinler ve ırklar insanları birbirlerine kırdırmışlardır. Yüz milyonlarca insan savaşlarda hayatını kaybederken temeline indiğiniz zaman sebeplerinin din, mezhep ve ırklar olduğunu göreceksiniz. Ya peygamberin ölümünden sadece on yıl kadar sonra Müslümanlar birbirlerini kestiler. Kerbela'da İslam dini bitti. Neden? Çünkü Kerbela'da Hazreti Muhammed'in karısı Ayşe taraftarları, Muaviye ve oğlu Yezid'in askerleri Hazreti Muhammed'in torunlarını kestiler. Günlerce aç bıraktılar. Ve onların kanlarıyla yıkadılar. Onların kanlarıyla abdest aldılar. Böyle bir din yürüyebilir mi? Halen böyle bir dinin varlığından ve öyle bir mezhebin etkinliğinden, üstünlüğünden söz edilebilir mi? Bırakın lütfen. Ama Türk milleti daha yepyeni, gencecik bir delikanlı kadar yepyeni ve filizlenmiş bir ağaç kadar yemyeşil. Bunu çağdaşı diyeceksin. Ey Milli Eğitim Bakanı, bu güzel ulusa, ulusa ırka değil, ümmete de değil. Çağ dışı diyeceksin, faşist diyeceksin. Ondan sonra bin dört yüz sene önceki gelenek ve göreneklere dayanarak bu ülkede dindar ve kindar nesil yetiştireceksin ha? Hadi oradan. Hadi oradan. Hadi, hadi. Hadi bakayım işine. Allah Allah. <laughs> Canlarım benim, kusura bakmayın böyle yaptığım için. Bütün uluslar, bakınız bütün uluslar, bütün milletler yani dünyada kendi varlıklarını kabul edecekler. Ama bunu yaparken başka milletlerin varlıklarını da kabul edecekler. İşte o zaman millet oluyoruz. Aksi olduğu zaman en üstün benim, diğerleri benim yanımda üçüncü sınıf, beşinci sınıf, ikinci sınıf ırktır dediğiniz andan itibaren zaten ırkçılığa, kafatasçılığa giriyorsunuz. Savaş sebepleridir bunlar. Ama ben Türk milletiyim. Milletimin içinde pek çok sayıda etnik kökenden insan vardır diyebildiğiniz zaman ve bütün onlarla beraber millet olduğunuzu kabul ettiğiniz zaman her şey mükemmel olacaktır. Şuraya bakar mısınız?
Andımız faşist bir antmış. Faşist, baskıcı, zulmeden. Peki sevgili Milli Eğitim Bakanı, Kur'an-ı Kerim'deki Maide suresini okudun mu hiç? elli birinci Maide suresinin elli birinci ayetini okudun mu? Bak ben buraya not aldım onu. Diyor ki ey iman edenler, Yahudileri ve Hristiyanları dost edinmeyin. Zira onlar birbirinin dostlarıdırlar. İçinizden onları dost tutanlar onlardandır. Şüphesiz Allah zalimler topluluğuna yol göstermez. Benim ve benim gibi milyonlarca, milyonlarca Türkiye Cumhuriyeti yurttaşının bu ülkede veya yurt dışında Yahudi, Hristiyan, Budist dostlarımız var. Ne yapacağız biz şimdi? Mesela ben ne yapacağım? Yahudi dostlarım, Hristiyan dostlarım, Budist dostlarım, deist dostlarım, ateist dostlarım olduğu için ne yapacağım ben? Onları dostluktan mı sileceğim? Onlarla kavga mı edeceğim? Onlara zalim gözüyle mi bakacağım? Yoksa aynaya baktığımda ben de bir zalim mi göreceğim? Bu nasıl bir kafa? Bu nasıl bir kafa? Bu kafayı neyle yapıyorsunuz? Ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz? Hiç olmazsa sizin yediğiniz, içtikleriniz galiba büyük ihtimalle yüksek vergi oranları da olmadığı için kolayca bulunabiliyor. E söyleyeyim bari de. Sadece kafayı bulmak isteyenler de sizin yediklerinizden içtiklerinizden kullansınlar. Hiç vergi ödemeden. Kim bilir belki de para da ödemiyorsunuzdur. Böyle garabet olabilir mi? Böyle bir gariplik var mı? Bitmiyor. Bakın Tevbe, Tevbe suresi beşinci ayet ne diyor? O halde hürmetli aylar çıkınca artık öbür müşrikleri, sözleşmeyi bozanları, nerede bulursanız öldürün. Onları yakalayıp esir edin. Onların geçebileceği bütün geçit başlarını tutun. Eğer tövbe eder, namaz kılar, zekat verirlerse onları serbest bırakın. Çünkü Allah gafurdur, rahimdir. Müşrikleri öldüreceğiz. Hangi müşrikleri? Evet. Baştan yazıyor tabii. Sözleşmeye uymayan müşrikleri. E ben ne yapacağım şimdi? Benimle sözleşme yapıp uymayan bir sürü müşrik var. <laughs> Ne yapacağım ben? Gücüm de yok öldürmeye. Olsa da kalbim, vicdanım el vermez. Bana bir din, birilerini, benimle sözleşmeyi bozan birilerini öldürmemi emrediyorsa ben öyle, öyle bir dini neyleyeyim? Neyleyeyim öyle bir dini ben? yirmi birinci asırın birinci çeyreği bitiyor. Sözleşmeler yapılır, sözleşmelere uyulur ya da uyulmayabilir. Bu devleti yönetenlerin uymadıkları o kadar çok sözleşme var ki. Seçim propagandaları mesela, parti programları birer sözleşmedir. Ne yapacağız? Millet Meclisi'nde altı yüz kişi var. Bir de bakanlar ve Cumhurbaşkanı sayarsanız sayıları daha da fazla.
İçlerinde yaptıkları sözleşmeye sadık olan var mı? Ha onlar müşrik değil. Onlara dokunmayın mı diyorsunuz? Ha, demek ki müşrik olmayan, ben Müslümanım diyen, eline Kur'an alıp gösteren, kitaba Allah'a falan böyle yalancıktan yeminler edenler sözlerini tutmayabilirler. Yalan söyleyebilirler, çalabilirler, çırpabilirler, ırza geçebilirler. Öyle mi yoksa? Onu mu söylemek istiyor Tevbe Suresi beşinci ayet? E anlatın da bilelim. Ben bilmiyorum doğru. Hadi ben bilmiyorum. Ben sadece mantığımla yorumluyorum. O zaman sizler anlatın. Benim güzel çocuklarım. Biliyorum sizi. O kadar iyi anlıyorum ki sizi. Böyle bir din olamaz. Böyle bir din anlayışı da olamaz. Zaten böyle bir anlayışa da din denemez. Bir kurumun din olabilmesi için insanların cinsi, cibilliyeti, ırkı, rengi, dili ne olursa olsun hepsinin kardeşçe yaşamalarını emreder. Sözünü tutar, sözünü tutmaz. Hukuk var günümüzde. Birisiyle bir sözleşme imzalamışsınızdır. Sözleşmesine uymamıştır. Bu bir ticari sözleşmedir. Bu bir hukuki sözleşmedir. Gidersiniz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bağımsız mahkemelerine hakkınızı ararsınız. Öyle değil mi? E, bağımsız yargı yok ama ne yapalım? Türkiye Cumhuriyeti hukuk devleti diyoruz. Ben ihkaka hak yapamam. Benimle ilgili sözleşmesini, sözleşmesini bozan birisini Allahü Teala emretti diye öldüremem. Neden? E çünkü ben pek çok müşrikle, Allah'a şirk koşanla ortak iş yapıyorum. Onlar benim dostlarım. Onlar benim canlarım her şeye rağmen. Sözünü tutamamışsa da neden tutamadı diye sebebini araştırırım. Belki de haklıdır. Öyle bir ülkede yaşıyoruz ki şu anda ekonomi berbat. Bir kişi bir kişiye borcunu ödemedi mi, üçüncü kişi dördüncüye, dördüncü kişi beşinciye, altıncıya, yedinciye silsile takip ederek gidiyor. Asıl sorumlu kim? Ülke ekonomisini yönetenler. Ülke ekonomisini yönetenlere hiçbir şey demeyeceksiniz. Sözünü tutmadığı için müşrikleri öldürmemizi isteyeceksiniz bizden. Böyle din olmaz. Böyle din olmaz. Hayır. Zaten ben Kur'an'da da böyle bir din olabildiğine inanmıyorum. Olamaz zaten. Ha varsa yazık o zaman da. Söyleyecek hiçbir şeyim yok, yazık. O zaman gerçekten de yakında bütün dinlerin yeryüzünden kalkacağını söylemek kehanet değil. Geleceğin gençleri, geleceğin nesilleri aydınlık, bilimle aydınlanmış insanlar artık hurafelerle hiç ilgilenmeyecekler. Hurafelere hiç bakmayacaklar. Bir tek din olacak gelecekte. Hukuk dini. Bir tek din, hukuk dini.
O hukuk dinini de tarafsız, objektif, vicdan sahibi, çok büyük ihtimalle belki de algoritmalar yazacak kanunları. Algoritmaların yazdıkları kanunlar onaylanacak meclislerde. Oraya gidiyoruz. Siz neden bahsediyorsunuz? on beş asır, yirmi asır, yirmi beş asır önceki yazılmış ya da söylenmiş kurallardan mı söz ediyorsunuz? Onlara mı uyacağız? Yoksa algoritmaların günün şartlarına göre yazdıkları kanunlara mı uyacağız? Benim canlarım, çok uzattım. Müsaadenizle burada bitiriyorum bu sözümü. Ama evet, bir haber var burada. Bir müteahhit var biliyorsunuz değil mi? Aldığı ihalelerden kazanacağı para o kadar tatlıydı ki onun için, o kadar yüksek kâr edecekti ki bu aziz milletin analarının ırzına geçeceğini ağzı sulanarak söylüyordu. İnkar da etmedi telefonda söylediklerini. Evet dedi. İnkar etmedi. Yani milletin anasını belleyen müteahhide yine yepyeni bir iş verildi. Hem de kendisinden yüz dokuz milyon lira, yüz dokuz milyon lira daha düşük teklif veren firmaya verilmeyip yine ona verilmiş ve sözleşmeye çağrılmış. Bu devleti yönetenler mi dindar? O anlaşıldığı şekilde dindar. <laughs> Hay. <laughs> Gerçekten güldürmeyin beni. Canlarım benim, güzel kardeşlerim. Hepinizi çok seviyorum ve öpüyorum. Saat on sekizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.